Trabzon'da merakla beklenen AK Parti İl Başkanı kim olacağı sorusunun yanıtı belli oldu. AK Parti Trabzon'un yeni il başkanı Doktor Sezgin Mumcu oldu. CHP Trabzon İl Başkanı Ömer Hacısalihoğlu, AK Parti Milletvekili Bahar Ayvazoğlu'nun muhalefetin ülke menfaatine icraatları yok sözlerine yayınladığı basın açıklamasıyla cevap verdi. Seçmen gereken cevabı verecektir. Giresun'un Görele ilçesine bağlı Çavuşoğlu beldesinde belde halkının topyekün karşı çıktığı ve istemediği katı atık çöp tesisi için Ordu İdare Mahkemesi'nde açılan davaya istinaden bilirkişi heyeti tesise gelerek incelemelerde bulundu. Koronavirüsü atlatanları bekleyen gizli tehlike. Koronavirüs gözden beyne giden sinirlerde kalıcı hasara yol açıyor. Milli Savunma Bakanlığı Ocak, Şubat, Mart 2021 döneminde yedek subay, yedek astsubay, erbaş erler ile 2021 yılında bedelli askerlik statüsünde silah altına alınacak yükümlülerin sınıflandırma sonuçları E-Devlet üzerinden açıklandı. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Doktor Ali Taha Koç, WhatsApp'ın gizlilik ilkeleri güncellenmesi için 8 Şubat olan son tarihi 15 Mayıs'a ertelendiğini hatırlatarak ancak kararda kişisel verilerin Facebook'la paylaşılmasına yönelik herhangi bir içerik değişikliği yer almıyor. Kanaatimizce WhatsApp gizlilik politikasını daha iyi anlatabilmek için zaman kazanmak istedi dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 10 milyon doz aşının bu hafta sonuna kadar gelebileceğini söyledi. Trabzon'un Ortahisar ilçesinde Afganlı bir ailenin kaldığı evde çıkan yangın paniğe yol açtı. Olayı gören mahalle sakinleri itfaiye ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen ekipler çıkan dumana hemen müdahale ederek yangının büyümesinin önüne geçti. Trabzon'da 1924 yılında kurulan dededen babaya, babadan oğula geçen ve şehrin marka değerlerinden biri olan efsanevi Selim Pastanesi kepenklerini indirdi. Okulların açılacağı tarih belli oldu. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, eğitim gündemine ilişkin yaptığı açıklamalarda okulların açılma tarihiyle ilgili 15 Şubat'ta sizi okullara çağırmak istiyoruz dedi. Trabzon'da Boncuk isimli köpeğin rahatsızlanan sahibi Cemal Şentürk'ü tedavi gördüğü hastanenin giriş kapısında 5 gün boyunca beklemesi dünya basınında geniş yer buldu. Avrupa ve ABD medyası haberi okurlarına manşetlerden duyurdu.